Ya şimdi ben <laughs> bir tane seçim yapmak lazım zorundayım. Ama yani çok istiyorum üçünüzü de seçmek ama olmadığı için. Ben biz buradayız ve de durmayız.
Aa! Teşekkür ederim. O şarkıyı seviyor musun? Teşekkür ederim.
Hadise demedi daha, belki hala fikrini değiştirebilir.
Ya belki şarkılarına bayılıyor ama beni seçecek.
Demedi Hadise, demedi, demedin. Demedi, demedi Hadise.
Demedi, ben de duymadım.
Evet demedim.
Ne dedi?
Kimi seçiyorsun?
Değiştir son anda.
Seçti abi.
Aa.
Hayır demedi. Hadise ben duymadım.
Hayır demedim şu anda.
Ha ha demedi. Ha ha.
Aa!
Haydi nil nil nil, haydi nil nil nil, beni seç nil nil.
Na- nasıl yani? Demedin mi? Aa, o neydi peki?
Ya bir şey heyecan katmak istedi bence biraz.
Bir heveslen.
Hadise!
Yeah!
Ya. <laughs> Hadise bir de biz hani kandırdığım
Oh be.
Nil gitti Nil.
gibi.
Abi döndürmememiz lazım. Bir şekilde engel olmalıyız.
Ya şuraya bir şu Feleğin
İnşallah çok güzel vakit geçireceğiz birlikte.
Gel şu mekaniği bir şeyi bozalım.
çarkına bir çomak mı soksak?
Tuş, tuşu falan sökelim ya.
Evet, hayır, hayır.
Süpersin Nil'cim. Bence iyi bir seçim yaptın.
Koltuğuma dokunamazsınız.
Ben seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Ya çok sevdik Nil'i ya.
Başarılar dilerim inşallah sana. Alkışlayalım mı bir kocaman?
Ben de öpebilir miyim?